Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı, kapı hakkı ne verirsin ne alırsın. Arkamdaki yadigar olsun, yadigar olsun. Bir çocuk, iki çocuk, üç.
Ben masalcıyım. İşim bu. Masal anlatmak. Diyar diyar gezer, çocuklara masallar anlatırım. Benim masalım onların gerçeğini, onların gerçekleri benim masalımı gösteren birer aynadır. Geceleri onlar uyurken yastıklarının altından çalarım da gerçeklerini, gündüzleri masal diye veririm kulaklarına. Ama dolaştım da diyarları, bulamadım çocukları. İşte bu yüzden yükledim de sırtıma masallarımı, her yerde aradım çocukları. Ve işte o zaman karar verdim, çocukları buluncaya dek büyüklere demeye masalımı. Bir varmış bir yok. Ülkelerden bir ülkede, hükümdarlardan bir hükümdar yaşarmış. Bu hükümdarın ülkesindeki bütün insanlar da sizin benim gibi insanlarmış. Oyun oynar, şarkı söyler, ip büker, tarla sürerlermiş. Ağaçları aynı ağaç yazın gölgesinde uzanmaya, kışın kuru olanını yakıp ısınmaya. Meyvelerinin tadı da bir, çiçeklerinin kokusu da. Ancak bu sarayında oturmayı pek seven hükümdarın bir gün halkın arasına çıkacağı tutmuş. Bakmış her şey sarayından göründüğü gibi. Oturuyorlar, dolaşıyorlar, gülüşüyorlar ama konuşuyorlar da. Hem de hükümdarın bilmediği bir dilde. Bir korku sarmış hükümdarı. Acaba ne konuşuyorlar diye. Bilmediğim bir şeye nasıl hükmederim? İşte bu yüzden demiş ki, bunlar buradan bir yere kımıldamasınlar. Ben onların ne dediğini anlayıncaya kadar. Ve bu yüzden bir kuyu kazdırmış köyün etrafına, içine de yerleştirmiş yedi başlı canavarını. Demiş canavara, bunlar sana emanet, her şeyleriyle biz oluncaya kadar.
Canavar çıkmış kuyudan. Önce çocukları toplamış etrafına. Çocuklar elma demiş, canavar o öyle denmez demiş. Çocuklar dere demiş, canavar o öyle denmez demiş. Çocuklar ana demiş, baba demiş, canavar o öyle denmez demiş. Çocuklar ne bildikleri gibi konuşabilmişler ne de canavarın öğrettiği gibi. Sıra gelmiş şarkılarına. Demiş canavar, bu oyunu oynarken bu şarkıyı söyleyeceksiniz. Çocuklar demiş biz o şarkıyı bilmeyiz. Öğretirim demiş canavar. Ve sıra gelmiş adlarına. Senin adın bu, senin adın bu, senin adın bu, seninki de bu. Bundan böyle. Olmaz öyle sizinkiler gibi ad. Denmez öyle. Hepsinin adı değişmiş tek tek. Anaları hala eski adlarıyla çağırmaktaymış çocukları ama çocuklar ne dönüp analarının seslenmesine bakabilmişler ne de canavarın öğrettiği harfleri seçebilmişler. Bir gün birisi demiş ki gidelim derenin kenarına, yazalım adlarımızı kendi harflerimizle. Gider oradan okuruz da unutmayız böylece. Yazmışlar derenin kenarına kendi harfleriyle adlarını. Ama canavar oradayken ne kendi harfleriyle konuşabilmişler ne de canavarın öğrettiği gibi. Ve sokaklarda ne bir çocuk sesi kalmış ne de bir şarkı. Hepsi evine çekilmiş, genci, yaşlısı, ihtiyarı. Konuşsa konuşamaz, sussa susamaz, şarkı bile söyleyemez, öylece kala kalmışlar evlerinde. Ama bir gün çocuklar kararlaştırmışlar aralarında. Demişler ki canavar uyuduğu zaman gidelim derenin kenarına. Bakarız orada kendi harflerimize, adlarımıza, şarkılarımıza konuşuruz dilediğimizce. Bir gece gitmiş çocuklar, ikinci gece gitmiş, üçüncü gece gitmiş. Derken bir yağmur, bir fırtına, bir boran. Dere taşmış, dere taşmış, taşmış da yutuvermiş harfleri. Çocuklar gelmişler derenin kenarına. Bakmışlar harfleri kayıp, adları kayıp, şarkıları kayıp. Susmuşlar. Konuşmamışlar. Konuşamamışlar. Birisi yaşlı gözleriyle bakmış kuruya. Sonra öteki, sonra beriki. Konuşmadan hissetmişler içlerinden geçeni. Topladıkları taşlarla kuyunun üzerini kapatmışlar. Ta ki canavar bir daha çıkamayıncaya değin. Ama bilememişler hükümdar duyarsa çok kızar. Bilememişler hükümdar duyarsa öfkesi de dere gibi taşar. Bilememişler çocuklar çocuktur efendiler, bilememişler. Hükümdar duymuş.
Ve o günden sonra o diyarlarda adları gibi, şarkıları gibi, harfleri gibi çocuklar da bir bir kaybolmaya başlamışlar. İşte ben o diyarlardan geliyorum. Aradım çocukları da hiçbirini bulamadım. O diyarlardan birinde aksakallı bir ihtiyar dedi ki bana, çocukları toplayıp götürdüler dağın ardındaki koca binaya. Çocukları toplayıp götürmüşler dağın ardındaki koca binaya. O bina yeterince büyük mü? Çocuklar orada mı? Orada mı çocuklar? Orada mı? Bir rivayete göre çocuklar geceleyin canavarın uyuduğu saatlerde "Ana bul beni! Ana bul beni" diye haykırırlarmış da analarından başka kimse duymazmış onları. Çünkü adları gibi harfleri de kayıpmış. Hiç kimse duymazmış onları. Siz de mi duymuyorsunuz?
Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı. Kapı hakkı ne verirsin ne alırsın. Arkandaki yadigar olsun, yadigar olsun. Arkandaki yadigar. Biz sahne dışı sokak tiyatrosu olarak çocuklar için özgürlük istiyoruz. Çocuklar çocuktur efendiler. Arkandaki yadigar olsun, yadigar olsun. Aç kapıyı bezirgan başı, bezirgan başı. Kapı hakkı ne verirsin ne alırsın.